En son ne zaman konuşmuştunuz? İşte o zamandan beri kendisini düşünüyor. Şimdi senden odaklanmanı, beğenmeni, takip etmeni, enerjiye dahil olmak için beğenip aldım kabul ettim demeni rica ediyorum. Süreç doğrultusunda ona karşı ağır tavırların olmuş. Sert çıkmış olabilirsin. Bazı sözleri tutamayıp gerçekten sen de bir patlama yaşamış olabilirsin. Ama biliyorsun ki karşındaki insan zor birisi. Sen de bunu bile bile aslında bu zamana kadar ilişkiyi buralara kadar getirmişsin. Seni kaybetmek istemiyor ama bunu da belli etmek istemiyorum diyor. Git istemiyor ama kendi de kalmayı beceremiyor. Senin o zaman o durumda ne kadar kızgın olduğunu, ona tepkili, soğuk, mesafeli olduğunu düşünüyor ama bu durumun gelip geçici olduğunu ve belli bir süre sonra kendisinin bir şeyleri düzeltmek adına pozitif bir adım atmaya niyet ettiğini görüyorum. Şifa olsun.